I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldin abi.
Hoş bulduk hocam. Hocam ligin ilk maçında 3-1 galip geldiniz. Bu hafta da sandıkla gidiyorsunuz. Hazırlıklara bugün başladınız sanırım.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya tabii ligin ilk maçları her zaman zordur. Söylüyoruz bunu her zaman. Kolay olmadı ama bizim açımızdan 3 puanla ve iyi bir oyunla, skorla başlamak önemliydi. Gerçekten öyle oldu. Bizim adımıza sevindirici tarafı buydu. Tabii oyuna zaman zaman değiniyoruz ama oyunda eksiklerimiz vardı. Bunu artık inşallah ilerleyen haftalarda 3. 4. haftaya kadar tamamlamamız gereken oyunda eksiklerimiz var. Bunu sahada görebiliyoruz. Ama maçın özelinde topa sahip olan, daha iyi ataklar yapabilen, daha fazla gol pozisyonuna giren, gol atan taraf olmak bizi sevindiren tarafıydı. İnşallah şimdi bu haftada Sandıklı Spor'a gidiyoruz. Onlar da ilk haftayı Didim Belediyespor'un ligden çekilmesinden dolayı maç oynamadan geçirdiler. Onlar da ilk maçlarını bizle oynayacaklar. Tabii bizim için hep oyuncularımı da söylüyorum. Yani kendi oyunumuz önemli. Oynamak istediğimiz bir oyun var. Oturtmak istediğimiz bir oyun var. Doğruyu söylemek gerekirse. Eğer istediğimiz ritmi yakaladığımız takdirde içeride dışarıda rakip fark etmeksizin aynı oyunu oynamak istiyoruz. Kolay değil. Bunun farkındayız. Bunu oyuncularımla da paylaşıyorum. Onlara da zaman zaman söylüyorum. Ama iyi oyun oynamak, taraftarlarımıza iyi futbol izletmek, tabii oyunun içeride güçlü olduğu bölümlerde de doğru işler yaparak sonuca gitmek amacımız. Hem maça gelen taraftarların zevk alacağı hem de içeride oynayan oyuncu grubunun zevk alacağı maçlar izlettirmek istiyoruz. Kazanmak önemli. Hafta hafta gideceğiz, hafta hafta düşüneceğiz. Rakiplerimizi de izliyoruz, izletiyoruz. Dolayısıyla bu hafta yine kolay bir maç değil ama hem oyunda güçlü bir oyun hem de skor olarak inşallah maçı kazanacak skoru yakalayıp buraya dönmek istiyoruz.
I've been running through the jungle, I've been crying.